Merhaba, ben Mino. Bugün birlikte rengarenk bir dünyaya gideceğiz. Hazırsan renkleri öğrenmeye başlayalım. Bu renk kırmızı. Elmalar genelde kırmızıdır. Haydi sen de kırmızı bir şey bul. Bu renk sarı. Bak, bu limon sapsarı. Etrafında sarı bir şey görebiliyor musun? Bu renk mavi. Deniz suyu genellikle mavidir. Senin en sevdiğin mavi şey ne? Bu renk yeşil. Çimenler yemyeşildir. Haydi birlikte biraz yeşil arayalım. Bu renk turuncu. Portakallar turuncudur. Hem de çok lezzetli. Sen hiç turuncu bir şey gördün mü? Bu renk mor. Üzümler mor olur. Tatlı mı tatlı? Mor bir şey gösterebilir misin bana? Bu renk pembe. Pembe çiçekler çok güzel kokar. Sen pembe bir çiçek gördün mü hiç? Bu renkler siyah ve beyaz. Bak, bu zebra hem siyah hem de beyaz. Ne kadar renkli bir gün geçirdik. Mino seni çok seviyor. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma.